Hadi biz Tuğberk Çitilci'ye gidelim. Ee, onun kafasında neler var onu öğrenelim ve sözü hemen Tuğberk'e bırakalım.
Aslanım iyi akşamlar. Günlerden A B D başkanlık seçimleri. Piyasalar bir şekilde nefesini tuttu ve A B D başkanlık seçimlerini takip ediyor. Geçmiş dönemdeki anketler ve haber akışını takip ettiğimiz zaman da piyasa katılımcıları tarafında Clinton'ın olası zaferi fiyatlara bir şekilde dahil edildiğini söyleyebiliriz. Peki piyasa neye hazır deyip anketler referans alındığında sürpriz bir şekilde Trump'ın gelmesi durumunda varlık fiyatlarında önemli sert fiyatlamalar görebiliriz. Bunun özeti de piyasa Trump'ın gelmesine hazır değil. Peki Clinton'ın gelmesi durumunda sınırlı iyimserlik varsayımı altında hangi varlık fiyatları etkilenebilir? Özellikle altın tarafında aşağı yönlü hareket, A B D borsa endekslerinde yukarı yönlü hareket ve dolar endeksinde yukarı yönlü hareket bekleyebiliriz. Trump'ın gelmesi durumunda ise negatif sürpriz etkisine bağlı olarak öne çıkacak varlıklar arasında altın ve dolar Japon yeni paritesi ön plana çıkabilir. Dolayısıyla piyasa akışında ne kadar haber ve veri de olsa şu anda tüm odaklanan A B D başkanlık seçimleri. Ki bunu da şuradan anlıyoruz. Avrupa tarafında özellikle İngiltere ve Almanya tarafında önemli veriler geldi. Fakat bu veriler de A B D başkanlık seçimlerinin gölgesinde kaldı. Türkiye tarafında sanayi üretimi verisi açıklandı. Beklentilerin altında biraz kötümserliğe sebebiyet verecek bir veri vardı. Fakat Türk lirasında da veriden ziyade farklı dinamiklere karşı fiyatlama reaksiyonu verdiğinden dolayı oradaki olay biraz daha farklı boyutlara geçiyor. Buradan varlık fiyatlarına değindiğimiz zaman da ise Borsa İstanbul yüz endeksinde belirttiğimiz yetmiş altı bin beş yüz seviyesi güncelliğini koruyor. Dolar Türk lirasındaki genel beklentimiz üç on altı elli seviyesi üzerinde kalındığı sürece üç on sekiz elli ve olası negatif senaryoda üç yirmi seviyeleri, Euro dolar paritesinde bir sıfır dokuz doksan iki seviyesi üzerinde Euro'nun fiyatlamasında pozitif yönlü hareketlenme ve değerli metal altına baktığımız zaman da ise bin iki yüz doksan beş seviyesi altında olumsuz beklentiye paralel olarak sırasıyla bin iki yüz yetmiş dokuz ve bin iki yüz altmış bir seviyeleri takip edilebilir. Tabii bu noktada belirttiğimiz fiyat seviyeleri A B D başkanlık seçimlerine göre güncellemek gerekeceğini de hatırlatmamızda fayda olacağını belirtelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Tuğberk Çitilci'yi uğurladık. G C M'ye selamlar. Cüneyt Başaran da yerini aldı.